Sen ne diyorsun oğlum ya?
Enemy
Ha.
down.
Pull up in the H one with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on them, make their face long.
Team match, let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere T D M maçları göstereceğim. Bir tane A R, bir tane de M yirmi dört K N T videosu çekmeye çalışacağım. İnşallah güzel bir şeyler ortaya çıkar.
The blue team has scored for the first time!
İnşallah güzel şeyler ortaya çıkacak. Bakalım. Rakip güzel, fena değil, iyi başladık. iki bir. Sağdan bayağı adam var.
No mercy!
Ya hareketlere bak.
Clear!
Arkalanıyoruz ya. Bizimkiler biraz pasif kalıyor.
Enemy down!
Yayın odası.
Cover me!
Ay.
Geliyor, geliyorum Faruk.
Reloading! Target down! Enemy down! Kill!
Killing spree for the blue team!
Güzel güzel güzel.
Expired! Clear!
I need a weapon.
Kill!
The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Enemy down! Reloading!
<laughs>
Dead! Expired! Enemy down!
Yürü git lan.
Dead! Cover me! Clear! Reloading! Cover me!
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Çok iyi sıkıştırdılar. Bravo. Bayağı iyi oynuyorlar. Fena da değil yani. Olacak olacak. Biraz daha iyi oynarsalar olacak bu iş.
Kill! Blue team victory!
Güzel. yirmi dört kill. yirmi dört kill çok iyi bence. Ee, hemen hızlı bir şekilde M yirmi dörde geçiyoruz. Let's go.
Olur.
Hadi.
Bana her yer Paris.
Hadi bakayım. Bir video çıkartalım mı?
Gerçi öyle olmasın. Bana her yer Maraş olsun.
Şeyde birleştir. Oğuz'la birleştirsin onları.
Tamam.
Bir kapak fotoğrafı yapabilecek misin şimdi?
Oğuz? Oğuz kim?
Bakalım.
Emülatör mü? Şey mi? Moderatör mü?
Mo- Aa, burada bak. Porsuk gibi yatıyor. Bak burada. Ayağa kalktı. Moderatör moderatör.
Aynen.
Mod. Sanki tanımıyorum Faruk.
Ulan bitçik ağzı seni.
WhatsApp aynı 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 gruptayız.
Bak bak tanıyorum tanıyorum.
Hayır.
WhatsApp'ta bile aynı gruptayız.
Gruba da geçtim zaten.
Biliyorum ya, ben biliyorum onu ya.
İlk yayını hatırlamıyorum abi
Yüz, yüzünü unutmuşum ya.
Yüzünü unutmuşsun.
çıktı.
E, gelip gitmiyor fazla, normaldir.
Doğru, yayınlara gelip gitmediğimden.
Team match, let's go.
Aslında bunu buradan mı? Böyle, böyle mi?
Pompalıyla geliyor şerefsizlere bak.
Böyle daha mı iyi? Şuna bir açı bulamadım ya. Oğlum bunu aldık buraya, kocaman bir şey.
Mikrofon mu? Ayarlarız ayarlarız.
He?
Ayarlarız.
Ayarlayalım.
The blue team has scored for the first time!
Pompalıyla oynuyor bak şerefsizler. Ulan ben yer miyim lan o pompalıyı ya?
Enemy down!
Havada. Karada. O gözü gö- Oğlum ben vuracaktım onu.
Ah ben vuracaktım onu ya.
Gözümün önünde vurdunuz lan.
Clear!
Karada.
Ciğerci Uğur abi.
Suda.
Enemy down!
Geliyor. Geldi. Vuramadım. Vurdum. Denizde. Her yerde derken yaladılar beni. Lak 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 lak.
Oğuz bir şarkı söyle de dinleyek.
Aralarda kaldım. Aralarda, derelerde.
Killing spree for the red team!
Estetik vuruşlar yapmaya çalışıyorum ya.
Ay. Bebeler yetişti ha. Bunlar zannediyor gerçekten yeneceğiz. Gelin bakayım.
Enemy down.
O, otomatiği al da.
Lan.
Kill.
Kardeşim.
Expired.
Sakin ol.
Reloading.
Ay yerde yatıyormuş. Ay zıpla çekirge. Bir tane vurdum.
The blue team is in the
Expired.
İkinciyi kafadan yatırdım.
lead. Killing spree for the blue team!
Üçüncüye de batırırsam. Oğlum buna lan.
Clear.
Ay. Ay.
La şu mermiyi değiştir gayrı ya.
Quick shot atmadı ya.
Yumruk at. Yumruk. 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 Ne oldu lan? Bizim ekibi vuruyorsun ha?
Expired.
Ha sana öyle yumruk işte.
Enemy down. Reloading.
Yumruklayamadım ya.
Kill. Enemy down. Target down.
Killing spree for the blue team!
Ben ben yumrukladım bir tane.
Tava çekmedi. Kaçtı direkt.
Bir tane yumrukladım, kaçamadı.
Otomatik, otomatik. Allah ne verdiyse. Saldırıyorlar. Devam ki.
No
Ben yumruk
Herhalde.
mercy.
atmaya çalışıyorum da olmuyor.
Great. You're about to win.
Ben varım kardeşim. Seni yumruklayabilirim.
The blue team is about to win.
Ah üç üsttekine vuramadım.
The blue team is unstoppable!
Dördüncüye dönüp vuramadım. Terledim ha. Terledim. On numara. Sal bana. Sal bana.
Enemy down.
Sen bir... Lan. Ay. Bana sal bana. Son kili bana sal. Kimse vurmasın abi. Bak kimse vurmasın. Kimse vurmasın.
Blue team victory.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. M yirmi dört şovumuzu da yaptık. Let's go. Thank you. Bye bye.